Evet. Fethiye Aşıklar Tepesi. Mükemmel virajları var. Acemi olan gelmesin buraya. Bol bol lahit mezarlar var. Kral mezarlar var. Bakın tepede bak bak. Gördün mü kral mezarlığına bak. Gördün mü zirveyi? Zirvede kral mezarı var da. Ama oraya çıkış nasıl? Orman yoluyla gidersin ancak. Bak bir yıldırım daha düşmüş. Bir ağaç daha gitti. Ta tepede kral mezarı vardı, gördün mü? Ama öyle böyle değil. Evet işte Fethiye manzara. Aşıklar Tepesi. Ölüdeniz karşısı o zaman ha?
Yok abi.
Aha, orası sahil boyu.
Abi.
Evet, gördüğümüz kale. Fethiye Kalesi. Düz mü gitsem acaba Memo?
Düz aşağı in yani abi. Hiç aşıklara girmedim.
Girmeyelim değil mi?
Girelim diyorsan buradan gir abi. Buradan eve gideriz.
Yok. Buradan da gideriz ya. Vay be. Burada da var mı kral mezar?
Aa bak önünde var.
Nerede?
Aa önünde önünde. Kral mezarı değildir ya.
Evet, kral mezar. Görüyor musun? Kral mezar girişi orası. Ya patlatılmış tabii. Bak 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 kral mezarlara bak bak.
Kırmışlar abi.
Ben ne yapıyorum ya? Kral mezar. Bak bak karşıda da var kral mezar. Görüyor musun?
Nasıl mezar onlardır işte.
İşte bak. Bak. Görüyor musun? Kral mezarı, kaya kral mezar.
Trafik geldi.
O beni solacaktı, sollayamadı polis geldiği için. Jandarma trafik. Vay be, her yer kral mezar. Ya bak ya, kralların o yaşadığı yer işte abiciğim. Bak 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 bak. Şu manzarayı şimdi alacağım.
Bak karşıda. Orada da var. Ama işte çıkış nereden oraya?
Oraya çıkabiliriz.
Nasıl çıkabiliriz? Görüyor musun? Yakaladım onu. Bu da light. Patlatılmış light. Çöp light'i bu herhalde. Bak bak patlatılmış light'ler de var ha. Görüyor musun? Oğlum ne basıyor konu? Her yer light'la burada dediğin gibi ama hemen. Vay be.